Selamlar, ben Erbil. Bir Şeyler Yapalım kanalına hoş geldiniz. Yine bir kutu açılımı ama bu seferki çok farklı bir ürün. Şöyle söyleyeyim. 3 boyutlu yazıcıların bir kardeşi. Bu beraber olduğu zaman, yani bir 3 boyutlu yazıcı ve bir bu tam bir fabrika. Gerçekten öyle, tam bir fabrika. Nedir bu? Şimdi açıklayacağım bunun ne olduğunu. Hemen kutuya şöyle bir bakalım. El üstünde tutun bu ürünü diyor. Her zaman yükselecek bir ürün diyor. Ama biraz kırılgan olabilir bu ürün. Yağmur yağarsa üstünü kapatın. <laughs> Yağmurda koruyun diyor. Mayku Limit'in Formbox. Bunu sağ olsunlar 3D Dream diye bir firma var. Şöyle 3D Dream diye bir firma. Bu firma bana incelemem için gönderdi. Sağ olsunlar, çok teşekkür ederim. Aytekin Bey, buradan size teşekkür ediyorum. Ve ellerinde bir sürü 3 boyutlu yazıcılar da var. Her şekilde güvenli alışverişinizi kendileriyle yapabilirsiniz. Aşağıda tüm linkleri vereceğim. Ama hemen şu kutuya açalım. Bakalım ne var içerisinde. Gerçekten çok heyecanlandığım bir ürün. Sizin de çok hoşunuza gidecek. Hadi ona bakalım. İlk baş falçatamızı alalım. Ben buradan oturduğum için yarıya kadar kesmiştim. Evet. Kutudan ilk çıkan şuralarda bir şeyler var. Ölçek. Bir toz ama ne tozu? Zannedersem alçı gibi bir şey. Evet, suyla karıştırılıyor. 24 saat tam kuruması. Normal 10 dakikayla 10 dakikada elle dokunabiliyor. 30 dakikada normal ama tam kuruması 24 saat. Şimdi diyeceksiniz ki 3 boyutlu yazıcılar ve alçı. Nedir bu? Göreceğiz. Yakında göreceğiz. Evet. Bir boru. Evet. Hepsi o tarafta. 3 boyutlu yazıcılarla beraber çalışabilen müthiş bir alet. Yani 3 boyutlu yazıcı tamam. Hani sonu yok. Ama bununla beraber seri üretim bile yapabiliyorsunuz ya. Yani gerçekten seri üretime geçme konumuna geliyor. Şimdi arkadaşlar bu hemen şunu açalım. Startup Kit diyor. Bunlar var. Başka?
Dursun bakalım. Şimdi 3 boyutlu yazıcıyla herhangi bir parça yaptınız. Bu cep telefonluk. Yani herhalde. Bunun gibi bir şey yaptınız, bir parça. Bu alete geliyoruz. Kulaklarını bir açıyoruz. Şuraya bir plastik var. Plastiği koyuyoruz. Bunun özel bir plastiği. Şu tarzda plastikler için. Kapatıyoruz. Evet, bastırarak kapattık. Sıcaklığını ayarlıyoruz. Çünkü her plastiğin bir sıcaklığı, bir süresi var. Onu ayarlıyoruz. Başladı ısınmaya. Bunu kaldırdık. Kilitledik. Ve sıcaklık buradaki plastiği eritmeye başlıyor. Öyle tabii bunun için özel plastikler var. Bu plastiklerden de bahsedeceğim. Ondan sonra aldığınız bunun alçısını yapacağız. Ürünü geldik koyduk buraya. Hatta buraya 1, 2, 3, 4, 4, 5 tane ürün aynı üründen koyabilirsiniz. Koyduk. Isınıyor. Şu boruyu elektrik süpürgemize bağlıyoruz. Bunu da buraya bağlıyoruz. Elektrik süpürgemizi açıyoruz. Elektrik süpürgesi buna bir vakum yapıyor. Burada da şöyle sıcaktan dolayı şöyle bir balon oluyor. Ondan sonra getiriyoruz. Bunu hızlıca bu şekilde bas. Ne oldu? Plastik, koyduğumuz plastik sıcak olduğundan dolayı vakumla beraber aşağıya doğru bir çekme oldu. Tabii bu plastiğin üzerinde bir kalıp meydana geldi. İşte 2-3 dakika bekliyoruz. Tam da şu an bilmiyorum kaç dakika bekliyoruz. Hepsini birazdan öğreneceğim. Beraber yapacağız. Ondan sonra kapatıyoruz makineyi. Açıyoruz. Aradaki plastiği alıyoruz. Bunun kalıbı çıkıyor. Ondan sonra bu plastikle istediğin kadar ürün seri gibi çıkartabiliyorsun. Alçı olmak zorunda değil tabii ki. Yani epoksi yapabilirsiniz. Çikolata, hele çikolata. Betondan saksı veya betondan, bunun ebatı 20'ye 20. Teknik özelliklerini de anlatırım. Sabun. Mumu biraz mum dökülebilir mi buna bilmiyorum, deneyeceğim. Ama epoksi reçine, çikolata dedik, şekerleme dedik. Gerçekten sonu yok ya. Her şeyi yapabiliyorsun ve seri imalata geçirebiliyorsun. En güzel yanı burası. Evet, bir makineyi inceleyelim. Arkasından elektrik süpürgemize bağladık. Elektrik süpürgemizi çalıştırdığımız zaman buradan bir vakum oluyor. Vakum bu işi yapıyor. Nedir şimdi? Şimdi elimizde yaklaşık 30 tane, 30 şeffaf, 30 da zannedersem beyaz. Evet.
Plastiklerimizden mevcut. Burada çıkartmışım aslında. Bunlar nedir? Zannedersem PETG veya bu ABS olabilir. Bilmiyorum. Bilmiyorum. Doğruyu söyleyeyim, tam olarak bilmiyorum. Ama PETG ve ABS bunlar da rahatlıkla iş görüyor. Evet. Şimdi bunları kaldıralım. İki tanesinden aldık. Birisi şeffaf ve üzerinde film var. 30 tane şeffaf, 30 tane de beyaz var. Şimdi bunları şunu açıyoruz. Şuraya yerleştiriyoruz. Ve ardından bugün kesin bir yerler devrilecek. Ve kilitledik. Artık bakın bunlar yekpare haline geldi ikisi de. Buraya kadar hallettik. Şimdi nasıl yapacağız? İlk baş ısıtıcısını açacağız. Şurada üzerinde söylüyor ne şekilde oldu. Bu beyaz olanı 5. derecede 2 veya 2 dakika 20 saniye bekleteceğiz. Bu şekilde. Bu şeffaf büyük ihtimalle bu PETG, bu ABS dediğim gibi. Bu da 5. derecede yine sıcaklığı ama 1 dakika veya 1 dakika 20 saniye beyaz olanı koyduk. Şimdi arkadaşlar hemen fişimizi takıyoruz. Işığı geldi. Şimdi bunu 5'e getiriyoruz. İlk baş ısınmasını bekliyoruz. Bu şu an yanıp sönüyor. Isındığı zaman devamlı yanacak. Yani yanıp sönmeyecek.
5 minutes later.
Şimdi ısıyı geldikten sonra şunları yukarıya çekiyoruz ve 2 dakikamızı geri sayım başlıyor. Ve biz malzemelerimizi koyalım. Şunu bir deneyelim. Daha sonradan biraz daha öğrenince bakın görüyor musunuz? Biraz görünmüyor ama böyle birazcık bombeleşti. Balon gibi oldu böyle. Çok <laughs> sinir bozucu bir ses bu ya. Hadi hazır ol diyor herhalde.
Ne kadar bekleyeceğiz? 1-2 dakika bekleyeceğiz. Yeterli işte ya. Soğumuştur. Pardon. Bunları açıyoruz. Ve şu aradan çıkartıyoruz. Evet. Vallahi çok kolay çıktı. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi muhteşem. Şu kamerada görülür mü? Evet. Bunu basacağım. Saat yapacağım. Yeğenim var. Yeğenime saat yapacağım. Evet, bir dakika yeter herhalde. Hadi bakalım. Evet, büyük bir ürün olduğu için maalesef olmadı. Bakın şeklini aldı ama tam bu mail şeklini almadı. Demek ki bunları da delsek aslında olabilir. Matkapla şöyle birkaç yere delik attım. Arkası şöyle. Birkaç yer derken bayağı deldim. Ama hep böyle gizli olabilecek yerleri deldim. İnşallah işe yarar. Bilmiyorum. Yine bir tane alıyorum. Eğer bunlar biterse yine bu 3D Dream'de bunlar satılıyor. Yine böyle 60 tanesi. Yani 30 tane bundan, 30 tane bundan. Hani 60 tane bundan var mı bilmiyorum. Ama 30 tane 30 tane bu şekilde satılıyor. Yalnız bunlar çok güzel oldu. Bunların ortasında delik de var. Bakın ortada delik de var. Demek ki o vakumu, bunlarda da ince ince delikler var. Evet. Onun için o vakumu sağlamamız lazım. Bir dahakine hani ona göre dizaynlar yaparsan çok problem olmaz. İşte ne bileyim, her sayıda bir Delik koyarsan buna hem rakamları gösteren hem tam net olarak gösteren bir yerlere nokta böyle delikler koyarsan daha güzel olur. Ne bileyim, bilmiyorduk. Şimdi öğreniyoruz ve sizler de bunu öğreniyorsunuz. Yani buna böyle vakumu yapabilmesi için her tarafa ne yapmak lazım? Delikler delmek gerekiyormuş. Bakalım olacak mı?
A few minutes later.
Çok iyi oldu. Çok yakın olduğu için bunu biraz daha demek ki küçültmemiz lazımmış ya. Çok büyük yani kenarlara baksanıza yer kalmıyor. Şurası yer kalmamış mesela. Bunlar biraz daha küçük olmalıymış. Yani böyle bir iş yapacaksak 20'ye 20'den yani en azından 2-3 santim küçük olmalı ki aradaki şeyler olsun. Ölçüsü olsun. Basabilsin. Yavaş yavaş öğreniyoruz ama delik kısmı doğru. Çözüm doğru. Yani bundan sonraki buna bir şey dizayn ettiğimizde birkaç yere delik deleceğiz ki her tarafın havasını alabilsin. O vakum tamamen şey yapabilsin. Bu içerideki havayı alsın ve vakumla beraber sıkışsın. Evet, şimdi şunun alçısını dökelim. Veya bir tozu vardı bunun, alçı mı nedir bilmiyorum. Onu bir dökelim. Nasıl yapılıyor onunla beraber bir bakalım. Şuna bir saksı yapalım. Bundan bir tane silme, bundan da bir su. Yani oran bu. Şimdi buna ne kadar koyacağız? Bence bir 6 tane gider. Deneyelim. Şey videoları var ya. Neyse. <laughs> 1, 2, 3, 4, 5. 5 tane su. 1, 2, 3, 4 ve 5. Evet. Bunu hemen kapatalım. Başlayalım şöyle bunu karıştırmaya. Kalıp içinden şunun parçalanmadan rahat çıksın diye aslında bir sabun tarzı veya böyle ayırıcı bir şey yapmak lazım. Tabii elimde öyle bir şey yok. Ben de ne yaptım? WD-40 sıktım.
Bakalım nasıl olacak. Evet. Yarım saat bekleyelim. Allah! Ben buna boya katacaktım. Boya aldıydım. Toz boyam vardı benim. Sağda solda ondan katacaktım. Neyse bir dahaki sefere toz boyalı yaparız.
1 hour later.
Şimdi bitirdim. Artık dondular. 3 tane yaptım. Çok şirin oldu ya. <laughs> Bunlara kaktüs koyacaksın. Çok güzel duracak ya. Şuna da böyle sim ekledim. Biraz böyle simli olsun diye. Toz boya kullanmak lazım. Normal sıvı boya olduğu zaman problem oluyor donmasında, kurumasında, şunda bunda alçının. Ben vallahi çok hoşuma gitti ya. Yani bakın bu telefonluk. Evet. Bir de hatırlıyorsanız şunu yapmıştık. Birkaç tane delik delmiştik. Ve kalıbını çıkarttık şu şekilde. Hatta bunu bile evet, telefonu unuttum ben, öylesine koydum. Bu videoda çok fazla gürültü oldu ya. Bilmiyorum neden. Evet bakın. Bunu da kullanabiliriz. Hayır olmadı. Onun içinden çıkana şöyle bir şey yaptım. Biraz sayılarda, rakamlarda siyah boyarken biraz fazla kaçırdım. Hani hemen yapayım, göstereyim, videoya yetişeyim diye. Biraz daha uğraşırsak aslında çok güzel çocuk odasına, evet gördüğünüz gibi boyadım. Bu fosforlu turuncu boya ve arkasında da saat ekledim. Şu şekilde asılıp duvarda rahatlıkla kullanabilirsiniz. Daha önceden şu ilk çıkarttığımız bozuktu ya. Şunu şöyle koyarım. Şu şekilde. Ürün kabı gibi olabilir. Tabii orijinal ürün kabı olarak da şöyle bir tane bastım bakın. Bunu bir kartona yapıştırırsınız. Karton yok şu an. Bir kartona. Yani ürünleriniz orijinalde durur. Mesela şuna bir karton yaparsınız. Printer'dan, yani normal printer'dan, renkli bir printer'dan çıktı alırsınız. Güzel. Şöyle ince bir karton. Buna da baskı alırsınız bununla.
Yapıştırırsınız. Orijinal bir ürün gibi. Yani şu normalde 2 liraya mal oluyorsa hani kabıyla böyle şeffaf koruma kabıyla falan filan bu 15 liraya çıkar <laughs> fiyatı. Çünkü biliyorsunuz kabı ne kadar süslersek içindeki malzeme o kadar fazla değer kazanıyor. Evet arkadaşlar, yani benim çok hoşuma gitti. Sağ olsunlar gönderdikleri bu makina, bu cihaz. Ben bayağıdır bu cihazı istiyordum. Ama bir türlü nasip olmamıştı. Sonunda bu cihazı deneme ve görme şansım oldu ve kullanma şansım oldu. Benim çok hoşuma gitti. Yani kafama bir sürü projeler var bununla ilgili. Hani peyderpey bu tarzda videolar çekeceğim bununla ilgili. Evet, yani güzeldi. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir. Tekrardan görüşmek üzere. Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.
Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Hadi bir şeyler yapalım Erbil'le. Bir şeyler yapalım Erbil'le. Sen de hayallerini oluştur evinde.
Hadi hep beraber bir şeyler yapalım.